Fakir olmak zengin olmaktan çok daha pahalıdır. Evet, yanlış duymadın. Ekonomik sistemin en acımasız paradoksuyla yüzleşmeye hazır mısınız? Çoğu insan zenginlerin çok da harcama yaptığını sanır. Ancak matematiksel bir gerçek var ki fakir olmak zengin olmaktan çok daha pahalıdır. Buna literatürde yoksulluk tuzağı denir. Sermaye eksikliği sadece alım gücümüzü düşürmez, aynı zamanda yaşamanın maliyetlerini de artırır. Gelin bu durumu ünlü bot teorisi üzerinden analiz edelim. Durumu şöyle özetleyelim. Varlıklı bir birey 50 dolar verip yüksek kaliteli deri bir bot alır. Bu bot o kadar sağlamdır ki 10 yıl boyunca kullanır. 10 yıllık maliyeti 50 dolar ve en önemlisi ayakları daima kurudur. Diğer yandan fakir, bu sermaye sahip olmayan birini düşünün. Cebinde toplu bir 50 doları yoktur. Mecburen 10 dolar düşük kaliteli bir bot alır. Ancak bu bot bir sezonu çıkarmaz. Su geçirir ve parçalanır. Ertesi yıl bir tane daha almak zorundadır. Sonraki yıl bir tane daha.